Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, benim kendi yaptığım piyanoyu, piyanonun yapılışını göstereceğim sizlere. Evet, şöyle açılıp kapanma <laughs> özelliği de var. Ya, bu çıkıyor bazen. Evet, şöyle kapanıyor ve şöyle de açılıyor. E, fakat şu, şuradaki e, parçalardan birini video başlamadan önce kaybettim. O yüzden lütfen kusura bakmayın. E, başlayalım o zaman. E, yapmadan önce ben bunları parçalayacağım tabii ki de önce. E, bu parçalardan birini kaybettiğim için e, siz eğer kaybetmediyseniz veya varsa koyabilirsiniz hani yerine. Evet, bitti. Şu an parçaladım. E, yapacağım. Şimdi e, öncelikle e, parçalarımızı tanıtıyorum. E, bu parçamızdan e, kaçlı, altılı parçamızdan bir tane. Böyle üçlü parçalarımız var. Dört tane lazım. Bundan önceki, bundan önceki e, kamera videomuzda da kullanmıştık bunlardan. Ama onların dışında da vardı bende, o yüzden. E, bu e, bu parçamızdan bu altılı bir tane. E, bu da altılı. Bundan da bir tane. Böyle bir tane müzik notası var. Lego yine. Bunu da e, Andrea'nın müzik setinden almıştım. Yani çıkmıştı içinden. Ondan bir tane. E, bir de şöyle bir parçamız var. Şurası çıkık. Çünkü bunu oraya takacağız. Yani şöyle olarak bu hareket ediyor. Bunlardan birer tane. E, dörtlü parçalarımız var siyah. Bunlardan birer tane. Bir de şöyle parçalarımız var. E, delikli olmasa da olur. Bende normal olmadı, kalmadığı için olmadı veya <laughs> kalmadığı için e, bir tanesini delikli kullanmak zorunda kaldım. İki tane. E, bir de e, şöyle boşluklu şeylerden bir beş tane lazım. Altı tane de olabilir, bilmiyorum, şu an unuttum. E, evet, yapımına başlayalım. İlk önce şu parçamızı alıyoruz, koyuyoruz ve e, ikinci olarak üçlü parçalarımızı koyuyoruz. Ee, böyle oluyor. Ondan sonra e, şu parçamız vardı hatırlıyorsanız. Bunu alıyoruz ve ikisini tam ortasına yerleştiriyoruz. Şöyle durmayacak, böyle duracak. Yani böylesi doğru. Sonra e, diğer, yani o parçanın diğer yarısı olan e, alt tarafı boşluklu parçayı böyle, yani düz olması gereken tarafa değil, ters olarak takıyoruz. Evet, yani şöyle bir şey olmuş olacak. Normalde bu tam tersi durması gerekiyordu ama böyle duruyor. Yani piyanomuz böyle duracak. Ee, sonra bunun altını çeviriyoruz. Evet, şu parçamızı takıyoruz. Delikli olmak zorunda da değil. En başta söylediğim gibi. Ee, sonra bunu da buraya takıyoruz. Eğer isterseniz farklı şekillerde de takabilirsiniz. Mesela böyle veya farklı herhangi başka şekilde. Ve e, dörtlülerimizi de yerleştiriyoruz. Evet, şöyle bir şey olmuş olacak. Onun üstüne de üçlülerimizi yerleştiriyoruz. Son kalan üçlülerimizi yerleştirdik. Şöyle bir şey çıktı ortaya. Sonra beyaz parçamızı üstüne koyuyoruz. Evet, şu an böyle. Ee, ve şu delikli parçalarımızı sırasıyla yerleştiriyoruz. Evet. altı tane olacak bunlardan ama ben biraz önce kaybettiğim için bir tanesini. Normalde altı tane olacak yani. Ee, şu altılı parçamızı da bunu taktığımız yere doğru koyuyoruz. Ve böyle oluyor. En sonunda notayı da ortasına koyduk mu oluyor. Ve artık açılıp kapanabilen bir piyanomuz olmuş oldu Lego'dan. Ee, ve en sonunda ben e, siyah kare, yani e, siyah kare bir şeyden, Lego parçasından oturma koltuğu yaptım. Hani oturup da çalacağı için. Yani siz de isterseniz öyle yapabilirsiniz. Denemek için şu an bir insan aldım. Yani böyle oturacak ve çalacak.
Böyle yani. Ee, eğer videomuzu yani videomu beğendiyseniz lütfen e, beğen tuşuna basın ve abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve en son da bir hatırlatma gibi olsun istiyorum. Ee, bunu böyle takmıştım. Bunu tersine doğru takıyorum. Ondan sonra bunu takıyorum. Çünkü öyle olursa daha iyi oluyor. Evet, böyle de kapalı bir şekilde. Ee, izlediğiniz için, izlediğiniz, izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum ve görüşürüz.